Değerli arkadaşlar merhaba. Dün en son kasa sayımında çıkan noksanlığın ne şekilde muhasebe kayıtlarına işleneceğine dair bir örnek yapmıştık. Bugün de müşterilerden şirketin alınan çekler hesabına, portföydeki çekler hesabına yapılan çek girişlerine ilişkin örnek bir yevmiye maddesini anlatacağız size. Öncelikli olarak yine her zaman olduğu gibi bu işleme dayanak olan örnek belgeye bakalım. Bu işleme dayanak olan örnek belge bir çek giriş bordrosu. Çek giriş bordrosunu düzenleyen burada gördüğünüz gibi Bakırcıoğlu Metal AŞ ünvanlı şirket. Çekleri veren ise Bakırcıoğlu Metal AŞ'nin müşterisi olan Alaca Metal Limited şirketi. Belirttiğimiz gibi çek giriş bordrosu Bakırcıoğlu Metal tarafından düzenlenen bir bordro. Bu bordroyla Bakırcıoğlu Metal diyor ki ben Alaca Metal'den şu aşağıda dökümü yapılan çekleri kendi portföyüme aldım. Çeklerin toplam tutarı 25.000 lira gördüğünüz gibi. Burada makbuzla ilgili bazı standart alanlar var. Örneğin makbuzun düzenlenme tarihi, seri ve sıra numaraları. Burada hitap kısmı var. Az önce bahsettiğimiz gibi Bakırcıoğlu Metal, Alaca Metal'den burada belirtilen çekleri aldığını ve Alaca Metal'in Bakırcıoğlu Metal'deki cari hesabında bu çekler sonrası bu kadar tutar alacaklı olacağı yazılmış. Çekin tutarı 25.000 TL olarak yazılmış. Burada da çeki teslim eden, çekleri daha doğrusu Alaca Metal, teslim alanda Bakırcıoğlu Metal firmaları. Şimdi gelin burada 5 adet çekin yevmiye maddesine bakalım. Bu yevmiye maddesi Bakırcıoğlu Metal AŞ'nin yevmiye maddesi. Burada detay hesap bazında yevmiye maddesi verilmiş durumda. Burada artık çekler tek tek dökülmemiş, toplamı yazılmış. Aşağıdaki çek giriş bordrosunda yazılı olan çeklerin. Bakın burada Bakırcıoğlu Metal portföydeki çekler hesabını borçlandırmış. Tabii bunun kebir hesabı 101 kodlu tek düzen hesap planındaki alınan çekler. Onun altına kendisi bir grup hesap açmış. Burada 101.01 portföydeki çekler diye ayırmış. Onun altına da portföydeki TL çekler diye açmış. Ve çeklerin tutarı olan 25.000 lirayı buraya kaydetmiş.
Bu hesabın borç tarafı. Hesabın alacak tarafı ise alıcılar hesabı. Kebirdeki kodu 120 alıcılar hesabı. Şirket bunun altında 120 ve 01 kodlu yurt içi alıcılar açmış. Onun altında da Alaca Metal Limite şirketinin cari hesabını açmış. Onun kırılımını da A01 diye takip etmiş. Daha önceki videolarda da belirttik. Sizler bu kodları, gerek grup hesap kodlarını, gerekse detay hesap kodlarını kendi isteğinize bağlı olarak takip edebilirsiniz ve açabilirsiniz. Buradaki alanlar zorunlu alanlar değil. Burada 25 bin liralık çek portföye girdi ve portföydeki çekler hesabı borçlandı. Biliyorsunuz bir hesaba giriş varsa o hesap borçlanıyor. Çıkışın olduğu yer ise alacaklanıyor. İşte burada da 120 alıcılar hesabı alacaklanmış durumda ve denklik sağlanmış durumda. Bu detay hesap bazındaydı. Bunun aynısının bir de özeti var. Kebir hesap bazında. Nedir? İşlem 101 alınan çekler borçlu. Bakın şurada kebir hesabı. 120 alıcılar hesabı alacaklı ve 25.000 TL. Evet, özetle karşınıza böyle bir çek giriş bordrosu çıkarsa siz bu çek giriş bordrosuna ilişkin yapacağınız genel muhasebe kaydı özetle 101 borçlu alınan çekler, 120 alıcılar alacaklı olarak kaydetmeniz gerekiyor.